Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Şimşek. Bu benim gezen tavuk kümesim. Çadırdan yapmışım ben burasını. yediye on iki, toplam seksen dört seksen altı metrekare. Ağaç tüneklerim var, yumurta alanı var. İşte görüyorsunuz, tintetler yumurtlama savaşı içerisindeler. Bunlar da benim horozlarım. Bir tane de İstanbul horozum var, dövüş horozu. O tavukları gezdiriyor. Bu diğerleri de burada içeri kaçmışlar. Böyle zemin toprak. Üstüne bizim burada meşe olduğu için meşe yaprağı toplayıp serdim. Fakat hiç memnun değilim. Hemen bitiyor yani. Paramparça olup gidiyor. Talaş denemedim. Talaş yapmadım. Bilmiyorum yani. Talaşı hiç denemedim. Daha pahalıya mal olur herhalde. Zaten yem fiyatları zaten malumunuz. Biz burada Malatya'da yapıyorum ben. Elazığ'da yapıyorum bu işi de Malatya'ya yakın olduğumuz için Malatya dedim. Burada yemin torbasını biz yüz elli milyona alıyoruz. yüz kırk beş işte buraya getirene kadar bize yüz elliye mal oluyor. Burası benim tavukların gezme alanı. İşte bak tavuklarımda böyle aksırma var. Çok ilaç denedim. İnternetten arkadaşlar da gönderdi. Fakat hiçbir fayda etmedi. Kesilip aynı gün tekrar başlıyor. Yani değiş, böyle değişik bir şey yok. Bu hastalıktan dolayı bayağı sıkıntılar çektik. Bu tintetler çok hastalanıyorlar. Yani bence dayanıklı bir hayvan değil yani. Bizim buraya mı dayanmıyor yoksa ben mi bakamıyorum? Onu da anlamış değilim. Bizim burası gece işte sıfır derece. Gece çadır içerisinde gece saat iki üçte yedi sekiz derece oluyordu. Bu gece yağmur yağıyordu örneğin. Çadırın içi on dört dereceydi. Fakat dün gece beş dereceydi. Ha, tavukların yumurta sayısında bir etken değişiklik olmuyor. Daha önce soba yaktım. Aksırmalar ve çadırda terlemeler çok oldu. Genellikle pencereleri kapatmışım üşümesinler diye. İşte şurada bir tane full yeşil, hava azalıyor tabi. Karşıda bir tane var, görüyorsunuz. Bir tane de burada az biraz ucundan açmışım. Zaten çadırın şu üst bölmelerinden de şey alıyorlar yani. Hava alıyorlar. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ettim herkese. İyi seyirler.